Bazı yazarlar İran-İsrail çatışması danışıklı dövüş, Sünni dünyayı Şiileştirecekler diyorlar. Bu kadar seviyesiz bir siyasi analiz olamaz yani. Yani güya Gazze konusunu unutturmak için İsrail ile İran böyle anlaşmış, birbirlerine füzeler atıyorlarmış. Yani bu kadar aptalca bir yorum olamaz. Bu kadar aptalca yorum yapan analist olamaz. Gazeteci de olamaz. Böyle insanları dinlemeyin. Bu kadar seviyesiz, ne İslami ilme sahip, ne siyasi bilgiye sahip, kendini gazeteci zannediyor. Seviyesizliğini bilmeyen bazı kimseler bir yere davet ediyor, orada gel bize birkaç kelime konuş diyorlar. Bazı ferdiyetçi kişiler var, cemaat değiller. Hiçbir şey yaptıkları yok. Böyle adamları çağırarak kendilerini tatmin ediyorlar. Biz de bir şey yapıyoruz havalarına girmek için. Bunları davet ediyorlar. Böylelerini konuşturuyorlar. Adamda ne ilim var, ne İslami ilim var, ne siyasi ilim var, ne ahlak var. Tek bildiği İran düşmanlığı, tek bildiği Şia düşmanlığı, tek bildiği mezhepçilik yapmak. Şunu bir çocuk söylemez ya. Şunu bir çocuk söylemez. Yani Gazze'yi unutturmak için İran'la İsrail savaş yapıyormuş. Düşünün yani. Genelkurmay başkanları öldürülüyor, ordu komutanları öldürülüyor, bütün binalar yerle bir oluyor. Nükleer santraller vuruluyor. Adam hala bu danışıklı dövüş diyebiliyor ya. Yani Hamaney de öldürülse bakayım ne diyecekler. Yani tam bir saçmalık yani. Bunun neresi siyasi e, analizdir ya? Hiçbir kafası çalışan insan, hiçbir iyi niyetli insan böyle bir analiz yapmaz. Gazze'yi unutturmaksa başka şey, başka yollar çok. Aptal aptal konuşma ya.
Senin bu İran düşmanlığı nedir ya? Sen ehli sünnet misin? Sen kurban ol ehli sünnete. Ehli sünnetin en büyük imamı İmam-ı Azam'dır. İmam-ı Azam'ın hocasıdır İmam Cafer Sadık. İmam-ı Azam daima hocasını rahmetle anmıştır. Hocamdan aldığım o iki sene ders olmasaydı ben helak olurdum demektedir, demiştir. Sen Hanefi misin? Senin imamın Şia'nın imamı olan İmam-ı Cafer Sadık Hazretlerine böyle söylüyor. Sen kimsin ya? Ehl-i Sünnet'in E'sinden anlamazsın. İlimle alakan yok. Ne Hanefiliği bilirsin ne Şafiliği. Tutturmuş bir Şia düşmanlığı. Senin bu yorumların Amerika'nın ekmeğine yağ sürüyor, İsrail'in ekmeğine yağ sürüyor. Şu anda bu yorum kimin işine gelir? İran'la İsrail anlaşmışlar, danışıklı dövüş yapıyorlarmış. Bu yorum kimin işine gelir? İran düşmanlığı yapmak için bu kadar saçmalamana gerek yok ya. Düşmansan cehennem ol, düşmanım de. Her ne diyorsan de de bu kadar saçma yorumlar yapma ya.